Gecko's Garage!
Ürkütücü görünüyorsunuz tamirciler. Artık Cadılar Bayramı'na hazırsınız. <laughs> Tilly bile kostüm giymiş. Heh, sorun nedir Yeşil? Dışarıda bir canavar mı var? Gidip bir göz atsam iyi olacak. <laughs> Endişelenmeyin tamirciler. Canavar diye bir şey yoktur. Merhaba. Merhaba. Sen iyi misin dostum? Işığa doğru gel. Olamaz Max. İyi bir bayram temizliğine ihtiyacım var. Gel de seni oto yıkamaya alalım. <laughs> Hiç korkmayın tamirciler. Unutmayın, canavar diye bir şey yoktur. Hazır olunca içeri gel Max. İşte oldu Max. Artık pek korkunç değilsin. <laughs> Cadılar Bayramınız kutlu olsun.